Bademsiz tek bir bardak çay içemem ben ya. Ne yapacağım ben bu çocukla? Söyleyin, ne yapayım? Bakın şöyle bir mola vereyim, bir çay içeyim dedim. Yine yoğun bir günüm. Bir dinleneyim dedim. Ama beni buluyor yine. Yani çayımı şekerli içsem <laughs> onu atacağım bardağıma ama ne yapayım ben bu çocuğu söyleyin. Ne yapayım? Ne yapayım? Bademcim bir söyler misin? Ablalarına, abilerine lütfen bana bir maşallah, sübhanallah, berekallah demeden sayfama girmeyiniz der misin? Der misin annem? Benim çocuğuma nazar değmesin, lütfen nazar etmeyin. Benim oğluma maşallah deyin, olur mu lütfen? Ya çünkü neden? Biz inançlı insanlarız. Değil mi anneciğim? Dualarla yaşıyoruz. Maşallah, sübhanallah, berekallah diyoruz. Ve Badem annesinin babasının her şeyi. Değil mi? Benim oğluma nazar etmeyin, olur mu ablaları, abileri? Benim tatlı prensimi nazar etmeyin. Benim oğlumun kızı da gelmedi. Benim oğlumun eşini bekliyoruz biz. Yollara bakıyor benim oğlum. Çok sıkılıyor biliyor musunuz? Alışkın e, olduğu için takip edenler biliyor. Gel annem. Takip edenler biliyorlar. E, Badem'i biz sürekli e, yazın gezdirdiğimiz için. Şimdi çıkamadığı için, bisikletle dolaşamadığı için bizimle çok sıkılıyor. O yüzden evde kim varsa böyle gider onu bulur. Oda oda gezer. İdare et anneciğim. Yaz gelene kadar idare et, tamam mı? Yazın seni yine evde tutmayacağız. Her yere götüreceğiz biz oğlumu. Ya gelinimi de götüreceğim ben. Gelinim de gelecek yakında yolda. Değil mi annem? Benim oğlumun eşi de gelecek. İkisini de gezdireceğiz biz. Ya biraz idare edelim kışın böyle. Tamam mı annesi? Badem'in türü e, en ufak bir serin havaya gelmeyen bir tür olduğu için. Yoksa ben onu e, onun her türlü gezi kafesi, gezi çantaları, her şey var. Yine çıkarırım ama korkuyorum yani e, en ufak bir rüzgara bile gelemeyen bir tür. Annem hasta olsun istemiyorum. O yüzden maalesef evde böyle idare ediyoruz artık. Ama anneye hiç iş yaptırmıyor. Ya yaptırmıyor. Çay da içirmiyor. Şu çayın içine atayım ben bunu. Bugün de şekerli içeyim. Bunu atayım içine içeyim. Olur mu acaba? Hı? Annesinin tatlısı maşallah benim yavruma. Hepiniz için öpüyorum. Bakın bakın yiyorum ben hepiniz için. Hepiniz için yiyorum. <laughs>